Selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, 1000 mile bir iş aldım. İşte yolda gidiyordum. İşte burayı gördüm. Burası vallahi çok hoşuma gitti. Vallahi çok sevdim. Kayseri'deyken de benim şoför arkadaşlar vardı. Beraber balığa malığa giderdik. Ben balığı yakalamayı sevmiyorum. <laughs> Oltaya atıyorsun da gelecek de, zil çalacak da. Ben şey derdim, semaver yakardım. Çayı ne yapardık? Giderken de kanat manat götürürdük de böyle yerlere giderdik. Barajlara marajlara giderdik. Irmağın kenarına giderdik. Burada baraj desem baraja da benzemiyor. Bilmiyorum ki valla. Göl mü desem, gölet mi desem, baraj mı desem. Valla sevdim burayı. Durdum yolun kenarında. Hem biraz dinleneyim, hem de çekeyim istedim. Bakalım beğeneceğiniz mi? Valla şunlar herhalde yüzenler var da yüzenler fazla derine açılmasın diye. Şeye benzemiyor. Nerede şu balıkçıların attığı şey değil. Yüzenler fazla açılmasın diye onlar herhalde şey sınır diye yapmışlar. Yolun kenarında benim şu düldülü de şuraya koydum. Vallahi iyi de yorulmuşum da. Şunlar da gelmişler, yüzüyorlar. Suyu sordum da temizmiş. Böyle temiz de duruyor. Berrak da duruyor. Fazla yaklaşmayayım adamlara da. Şunlar, bak orada bir tane tekne vardı. Demin de geçti onu. Anca gidiyor. Diğeri balıkçı. Bak duran bir tekne var. Bilmiyorum görünüyor mu ekranda. Onlar da balıkçı. Valla güzel, ben sevdim arkadaş. Böyle sulu yerini severim ya. Yani bir tane teknem olsa, şöyle balık yakalasam, vakit geçirsem. İşte yanımda da arkadaşlar olacak. Gelip buralarda balık yakalayacak. Balık yakalama bahanesine işte semaver olacak. Kanat manat alacağız. Vallahi süper olurdu. Ben sevdim arkadaş. Bunların yol çalışması da hiç bitmiyor ya. Nereye gitsem bir yol çalışması var.
Şöyle lambamı yakayım şöyle. Cümleten selamlar, sevgiler. Şu anda cumartesi saat 7.30 sabah. Oklahoma, Tulsa'dayım. Perşembe akşam üzeri yükü teslim ettim. İşte o teslim ettiğim yer köy gibi bir yerdi. Orada iş olmazdı. İşte arkadaşa sordum, işte Tulsa'yı tavsiye etti. 20 mile geldim Tulsa'ya. Perşembe günü hadi akşam üzeri diyelim iş bulamadık. Cuma günü dün yani hiç iş bulamadım. Bugün cumartesi. Eğer bugün de iş bulamazsam işte Dallas'a gideyim. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Bari pazartesi iyi bir başlangıç yapalım. Bilmiyorum. Belki de onların şirketlerinden farklı olabilir. Yani benim şirket dün bana hiç iş bulamadı. Burası ölü ya, ölü. Veyahut da şirketlerden farkından dolayı. Belki o şirketlerin burada işleri var da benim çalıştığım şirketin işi yok. Şirketlere de henüz daha kayıtlarım bitmedi. İşte kaydetmeye çalışıyor. Bu da zaman alıyormuş. Kaydı da başkası yapıyor. Zaman alıyormuş. İşte kayıt olursa inşallah işler düzelecek. İşte bugün bir kahvaltı yapayım. Kalktım da kahvaltımı yapayım. Hazırlayayım şöyle. Bir de şu camda çatlak var. Yani camın videoda demiştim. Aynen orada bir çatlak var. Benim şu görüş alanıma kadar yürüdü kendi kendine. 3-5 ay bir şey yoktu. Sonradan yürümeye başladım. Temu'dan getirdim. Bir şeyler getirdim ya şöyle merhem merhem şöyle bir deneyeceğim. Bakalım çatlak faydası olacak mı? Bari boş zamanımı değerlendireyim. Çatlağına uğraşayım. Yarın da pazar. Pazar akşam 7'de buluşalım canlı yayında. Vaktim geçer arkadaşlar. Muhabbet ediyor, sohbet ediyor. Vaktim geçer. Şimdilik teşekkür ederim. Şu camı da bir göstereyim. Camın çatlağını. Nereden göstereyim? Hem dışarıdan göstereyim. Bak şuradan çatlak var. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. <clears throat> Bak. Şu zımbırtının burada böyle bir yuvarlak bir çatlak vardı. Arabayı aldığımda duruyordu böyle. Sonra 3-4 ay durdu. 3-4 ay, 5 ay neyse durdu. Sonra yürümeye başladı. Her gün her gün yürü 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 yürü. Yürü geldi önüme kadar geldi çatlak. Lan madem canın sıkıldı dürzü, madem yürüyeceksin lan şu tarafa doğru yürüseydin. Zaten orada kimse yok, oturan yok. Zaten bir tane buzdolabım var, bir şey de yok. Yok ha.
Bir bakayım, bir uğraşayım bakayım. Tamirattan sonra yine bir videosunu çekeyim bakayım olduğu kadar olacak mı, olmayacak mı? Arkadaşlar camı denedim ama olmadı ha. Şimdi kılcal bir çatlak, işte içine şeyi koyacak ya, ilacı melhemi koyacak ya. Belki kaliteli bir şey olsa olur da kılcal çatlak olunca onun arasını doldurmak vallahi yapamadım. Yapamadım. Artık bir ara bir camı değiştirmem lazım. Başka yapacağım bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kahvaltım da hazırlanıyor. Dışarı ocağı kurdum. Kahvaltım da hazırlanıyor. Kahvaltı yapacağım. Artık herhalde burada da iş çıkmaz. Öğlen sonra yavaş yavaş bir Dallas'a doğru gideyim. Bu işler böyle arkadaşlar. Yani devamlı iş olmuyor. Yani her zaman yük olmuyor. Ha, fiyat veriyorsun. İş yani muhakkak çıkar. Her yerde çıkıyor da fiyatlar uymuyor. Yani istiyorsun ki 1 dolar veya üzerine gidesin. Ona göre fiyat veriyorsun. Alamıyorsun. Daha ucuza gidenler var. Yani çünkü bu sektörde çok araba var bu işi yapan. Herkes bir fiyat veriyor. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.